Gençlik Kolları Başkanlığı olarak bütün gençlerimizin on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nın tüm içtenliğimizle kutluyoruz. Bu bayramı bizlere emanet eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını rahmet ve minnetle anıyoruz. Gelecek Partisi olarak kurduğum, kurulduğumuz günden bugüne her alanda olduğu gibi gençlik alanında da ülkemizin her bölgesine, her kesiminde yaşanan problemleri ele aldık, dile getirdik ve çözüm önerinde bulunduk. Ülke gündeminin asla gençler ve ülke gençliği olmadığı bu günlerde maalesef genç işsizliği her geçen gün rekor kırıyor. Gençler ne aldıkları eğitimden memnun ne de yaşam şartlarından. Geleceğe dair umudunu yitirmiş gençlerimizin ve psikolojik sorunlarla boğuşan gençlerimizin sayısı her geçen gün artıyor. Gençlerde madde bağımlılığı oranlarında maalesef dünyada üst sıralara yükselmiş bulunuyoruz. İntihar vakaları her ne kadar konvansiyonel medyada yer almasa da katlanarak artıyor ve maalesef intihar eden vatandaşlarımızın birçoğu henüz çok genç yaştalar. Şanslı sayabileceğimiz iş bulabilmiş gençlerin, ki gençlerimizin yalnızca üçte biri istihdamda, birçoğu çalışma şartlarından aldıkları ücretten memnun değil. Birçoğu eğitim aldığı alanın çok dışında, dışında alanlarda çalışmak zorunda kalıyor. İş bulamamış, ekonomik özgürlüğünü kazanamamış yahut yeterli ekonomik koşulları sağlayacak bir iş bulamayan gençlerimiz hayata atılamıyor, aile kuramıyor. Ülkemizde eğitim seviyesi ne düzeyde olursa olsun her kesimden azımsanamayacak sayıda genç başka ülkelere gitmek ve oralarda yaşamak için adeta can atıyor. Gerekirken iktidar bu konuları tamamen kulak arkası ediyor. Hiçbir vatandaşımız, hiçbir gencimiz, genç arkadaşımız umudunu yitirmesin. Çünkü gelecek kadroları bu ülkenin her sorununu satır satır çalışıyor ve inşallah her birine çözüm getirecek liyakate sahibiz. Evet, yarın iktidar olduğumuzda yorulmadan gençler için çalışacağımız gibi bugün de bir muhalefet partisi olarak yılmadan yorulmadan çalışıyoruz. Hepimizin ortak hayalleri için çalışıyoruz ve çalışacağız. Çünkü biz gençlerin potansiyellerini ortaya çıkarabilecekleri, eşit fırsatlarla eğitim ve istihdamda yer alabilecekleri, iktisadi, toplumsal hayata aktif, üretken bireyler olarak başlayan bağımlılıklarla en üst düzeyde mücadele edilen ve gençlerle bu bataklık arasına set olunduğu, bu alanda gerekli psikoso- psikososyal desteklerin her kesiminin kolayca erişilebileceği şekilde düzenlendiği bir Türkiye hayal ediyoruz. Özellikle yüksek öğrenim kurumlarında olmak üzere gençlerin eğitim ve öğrenimlerinin yalnızca teorik değil, mezuniyet sonrası sosyal ve iktisadi hayata vakit kaybetmeden uyumlarını, entegre olabilmelerini sağlayacak şekilde düzenlendiği bir Türkiye hayal ediyoruz.
Gençlerin kabiliyetlerinin bulunduğu, eğitim aldıkları, talep ettikleri alanlarda yüksek verimlilik gösterebilecekleri ve kendilerini, kendileri açısından da tatmin edici bir şekilde istihdamın sağlanması hem gençler hem de ülke açısından hayati önem taşımaktadır. Bu nedenle genç işsizliği ile etkin şekilde mücadele edilen ve gençlerin önündeki bu endişe verici engelin ortadan kalktığı bir Türkiye hayal ediyoruz. Genç girişimlerinin ticari hayata atılmalarının hem bürokratik hem de ekonomik açıdan kolaylaştırıldığı, gençlerin katma değer üretebildiği geniş ve verimli alanların açıldığı yenilikçi fikirlere olanaklar sağlanan bir Türkiye hayal ediyoruz. Aile kurmak isteyen gençlerin desteklendiği, aile kurumunun hem fiziksel hem de sosyal açıdan sağlıklı bir şekilde kurulabilmesi için mali ve sosyal destekler sağlanan bir Türkiye hayal ediyoruz. Değerlerimizin farkında olan ve bunlara sahip çıkan hem sosyokültürel hem de teknik kurulabilmesi için mali ve sosyal destekler sağlanan bir Türkiye hayal ediyoruz. Değerlerimizin farkında olan ve bunlara sahip çıkan hem sosyokültürel hem de teknik açıdan kendini geliştirmiş, sorumluluk alabilen, yenilikçi, üretken enerjisi doğru yöne kanalize edilebilen gençlerin yetiştiği, aydınlık ve müreffeh bir geleceğe umutla bakabildiğimiz bir Türkiye hayal ediyoruz. Bu hayali gerçekleştirmek üzere yola çıktık. Parti politikalarımızı ve gençlik politikamızı bu yönde oluşturduk. Bugün bu sorunların çözülmesi hayal ettiğimiz Türkiye'nin inşa edilmesi için gayret gösterdiğimiz gibi yarın iktidar olduğumuzda hep beraber hayalimizdeki Türkiye için çalışacağız.